Yeryüzündeki her canlı için besin yakıt demektir. Fakat biz insanların yakıt ikmali yapmadan yaşayabileceğinden çok daha uzun veya kısa sürede yaşayabilen canlılar var. O zaman hadi kendinize bir sandviç hazırlayıp izleyin. Dev karınca yiyen. Açlığa bir ila üç gün dayanabilir ama günde yaklaşık otuz bin böcek yemek zorundadır. Adının aksine termitleri ve onları uzun diliyle höpürdetmeyi sever. Kanguru sıçanı. Bu küçük yaratık dört güne kadar aç kalabilir ama hiç su içmez. İhtiyacı olan sıvıyı besinlerden alır. Zürafa, yedi güne kadar yemek yemeden hayatta kalabilir. Zürafanın dili öyle uzundur ki kulaklarını temizlemek için de onu kullanır. Fil. Fil de yedi güne kadar aç durabilir. Bu hayvanlar tıpkı biz insanlar gibi karmaşık duygular yaşar. Mesela mutluluk ve üzüntü hissederler. Kurt, on güne kadar aç kalabilir. Kurtların genellikle hayatta kalmak için günde üç kilo yiyecekten fazlasına ihtiyacı olmaz. Ancak mümkün olduğunca doymak isterler. O yüzden bir oturuşta dokuz kilo besini silip süpürürler. Aslan, yiyecek olmadan on iki güne kadar dayanır. Erkek aslan tembel bir avcıdır ve bütün işi dişi aslana yaptırır. Kaplan, bu devasa kedi için on dört güne kadar aç kalmak kolaydır. Fakat sonunda beslenme fırsatı bulunca midesini tıka basa doldurur. Bir oturuşta tam otuz beş kilo yiyecek tüketebilir. Tavşan. Bu küçük tüylü yaratığın günde iki yüz gram kadar az besine ihtiyacı olsa da kolaylıkla bir kaplandan daha uzun süre, yaklaşık on beş gün aç kalabilir. Akbaba. on beş gün boyunca yemeden av arayabilir. Akbaba, var olan en büyük kuşlardan biridir ve o ağır cüssesi yüzünden havada kalmak için güçlü rüzgarların yardımına ihtiyaç duyar. Ev kedisi. Şaşırtıcıdır ki içmesi için yeteri kadar su varsa yirmi gün boyunca açlıkla baş edebilir. Kediler de tıpkı insanlar gibi besinden çok suya ihtiyaç duyar. At. Kediler gibi atlar da üst üste yirmi gün aç kalabilir. Ama sonra taze çimenlerde bol bol otlamaları gerekir. Daha açık söyleyeyim, yaklaşık yedi ila dokuz kilo yemesi gerekir. Amip. Mikroskobik boyutunun aksine amip, beslenmeden üç hafta hayatta kalabilir. Besini de bakteriler ve diğer mikroskobik canlılardır.
Aksolot. Bu tuhaf mahluk yirmi bir gün boyunca yiyeceksiz kalsa bile halinden gayet memnundur ve sadece bir iki solucanla uzun bir süre daha öyle durabilir. Leopar gecko. Soğukkanlı doğası gekkonun tam bir ay boyunca yemeden iyi durumda kalmasını sağlar. Ardından birkaç büyük cırcır böceğini afiyetle yiyip tekrar diyete başlar. Komodo ejderi. Bu kertenkeleler büyüktür ama onlar da bir ay aç kalabilir. Yine de bir oturuşta genellikle kendi ağırlığı kadar yer ve sonra güneş altında uzanıp sindirir. Hamam böceği. Hamam böceklerinin her durumdan kurtulabileceğini söylerler. otuz güne kadar yiyeceksiz yaşayabilirler ve bunun için kafalarına bile ihtiyaçları yoktur. Ev köpeği. Tabii bu köpeğin boyutuna bağlı olsa da büyük bir köpek yiyecek olmadan otuz sekiz güne kadar hayatta kalabilir ancak suya ihtiyaç duyar. Benekli semender. Leopar gecko'dan daha küçük olmasına karşın konu aç kalmak olunca bir semender ondan daha da uzun süre dayanır. kırk gün aç kalmak bu kertenkele için işten bile değildir. Deve. Bu mağrur hayvan kırk gün süren bir açlıkla kolayca başa çıkabilir. Hörgüçlerinde yağ şeklinde su ve gıda depolar. Tek bir seferde tekrar doldurabilir. Yer solucanı. Bu solucanın ne gözleri ne de kemikleri vardır. Üst üste elli gün besinsiz kalsa sorun yaşamaz. Yine de genellikle doymak için ağırlığının yarısı kadar besine ihtiyaç duyar. İnsan yeterince su tüketirse yaklaşık iki ay beslenmeden yaşayabilir. Hadi ama ben buzdolabında atıştıracak ne var diye bakmadan bir saat bile geçiremiyorum. Kirpi. Bu toparlak iğne topuğu yiyecek bir şey olmadan iki aydan uzun süre hayatta kalabilir. Yediği tek şey meyve değildir. Kirpinin besinlerinin büyük bir bölümünü böcekler ve hatta küçük kemirgenler oluşturur. Köpek balığı. Dişli ve korkutucudurlar ama sadece gerekli olduğu zaman beslenirler. yetmiş gün aç bir şekilde yüzebilirler. Öyle fazla da yemezler. Günde bir buçuk ila üç kilo genellikle bir köpek balığının doymasına yeter. Gila canavarı. Adını daha önce hiç duymadıysanız merak etmeyin. Kısa bir süre öncesine kadar ben de duymamıştım. Bu da yiyeceklerden neredeyse üç ay uzak durabilen başka bir kertenkeledir ve sadece ayda bir kere vücut kütlesinin yüzde otuzu kadar besin tüketmeye ihtiyaç duyar. Ayı. Bu hayvan kış uykusundayken kendi yağıyla yaşamını yüz günden fazla sürdürebilir. Ancak ondan sonra sürekli avlanır. Günde yaklaşık kırk kilo kadar orman meyvesi, balık ve et yer.
İmparator penguen dişileri yumurtlar ve buz üzerinde seksen kilometre giderken babaları yumurtaların başında bırakır. Tüm bu zaman zarfında ikisi de yaklaşık dört ay hiçbir şey yemez. Mavi balina. Bugüne kadar yaşamış olan en büyük hayvan. Evet, hem T-Rex'ten hem de Megalodon köpek balığından daha büyüktür. beş aya kadar aç yaşayabilir. Gerçi normalde yaklaşık üç bin altı yüz kilo kirili afiyetle yer. Borsuk. Küçük olmasına rağmen sıradan bir porsuk da tıpkı ayılar gibi kış uykusuna yatar. Böylece beslenmeden neredeyse yılın yarısında hayatta kalabilir. Ve sonra doyması için sadece bir düzine fare yeterli olur. Piton. Yılanlar da kertenkeleler gibi soğukkanlıdır. Bu da daha seyrek beslenmelerini sağlar. Pitonların tuhaf beslenme alışkanlıkları da vardır. Büyük bir hayvanı yutar ve sonra uzun bir sürede sindirirler. Dev Galapagos kaplumbağası. Dünyanın en büyük ve en yaşlı kaplumbağasının çok yavaş bir metabolizması var. Bu metabolizma sayesinde bir yıldan uzun süre aç kalabiliyorlar. Gerçi yüz yıldan uzun süre yaşadıklarını düşünürsek bu onlar için bir dakika gibidir. Akrep. Haftada bir kez sadece bir iki büyük cırcır böceği yiyen akrep halinden memnundur. Yiyecek yoksa da sorun olmaz. Bir yıl hayatta kalabilir. Örümcek. Avını yavaş yavaş ağına çeken bir örümcek açlığa bir yıl katlanabilir. Ardından yemeği hazır olur olmaz atıştırır. Somon. Onun kadar büyük bir balığa göre şaşılacak derecede az yer. Günde sadece altmış ila seksen beş gram. Gerekiyorsa hiç zorlanmadan bir yılı aşkın bir süre oruç tutabilir. Kurbağa. Sıçrayan bu amfibilerin bazı türleri bir buçuk yıllık bir oruçla gayet rahat başa çıkar. Yine de aç kalmayı pek sevmezler. Kene. Bu minik yaratık için hiç yemeden geçen iki yıl kesinlikle sorun değildir. Bir hayvan ona yaklaşana kadar pusuda bekler ve sonunda istediği sürece istediği kadar yer. Timsah. Dünyanın en büyük ve en eski sürüngeni. Dinozorların döneminde de vardı. Bu da büyük bir olasılıkla yemeden hayatta ne kadar uzun süre kalabildiğiyle bağlantılıdır. Timsah üç yıl kadar aç yaşayabilir. Akciğerli balık. Akciğerleri olan bir balık yeterince tuhaf olsa da dört yıldan daha uzun bir süre aç kalabilme özelliği daha da tuhaftır. Güneşlenmek için karaya çıkan bir balık gördüğünüzü hayal edin.
Trogoderma larvası. Bu böceklerin larvaları beş yıl hiçbir şey yemeden uyuyabilirken yetişkin olanları en fazla beş ila on gün dayanabilir. Mağara semenderi. Bu garip yaratıklara pembe derileri ve minik elleri nedeniyle bazen insan balığı da denir. Sadece derinlerdeki su altı mağaralarında yaşarlar ve yiyecek olmadan aralıksız on yıl yaşayabilirler. Tartigrad. Hamam böcekleri mi? O da neymiş? Tartigradlar bu gezegendeki en ağır koşullarda hayatta kalabilir ve yiyecek ya da su olmadan otuz yıl mutlu mesut yaşar. Böyle bir hayatta kalma becerisine ne dersiniz? Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.